Cümleten selam dostlar. Herkese yeni bir günden merhaba. Umarım herkes iyidir. Öncelikle kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bugün e, videomuzun konusu arıza, sorun olarak bildiğimiz e, bir şeyin çözümünü göstereceğiz. Şimdi traktörümüz tumosan elli iki altmış beş bahçe serisi. E, hidrolik sorunları vardı. Yani biz öyle biliyorduk. Servise sormamıza rağmen servis e, bu iç kısmında hilal şeklinde bir e, malzemenin olduğunu ve onun değişeceğini söyledi. Yani bunlar e, gereksiz şeyler. Ustamız, servisimiz öyle söyledi. Şimdi sorun ondan kaynaklı değilmiş. Biz sorunu nasıl biliyorduk? Sorunumuz şu. Öncelikle sorunu söyleyeyim. E, hidrolik kolların e, çok yavaş bir şekilde yere indirmesi. Kaldırırken sıkıntı yok. E, ama indirirken sorun oluyor. Bayağı bir uzun zaman bekliyorsunuz. Şu an kullandığımız yonca tellemek için e, kullandığımız ekipman en hafif ekipmanlardan birisi. Bunu indirmesi yirmi saniyeyi neredeyse buluyor yani. E, şimdi bunun birkaç sorunu var. Neden bu hidrolik kolları yavaş indiriyor? Öncelikle sebeplerinden birisi şu gördüğünüz ayardan kaynaklı olabilir. Şu ayar, bu top. Şimdi bu şekilde artı tarafa, yani sol tarafa çevirdiğiniz zaman bu şekilde e, en hızlı şekilde indirecektir hidrolik kollarını. Bu tarafı, eksi tarafı çevirdiğiniz zaman da en yavaş şekilde indirecektir. Ve yol konumuna geçtiğiniz zaman, yani yolda bir ekipman taşıyacak olursanız hidrolik kollarını kaldırdıktan sonra bunu eksi tarafa sonuna kadar çeviriyorsunuz ve ekipmanı kilitliyor. Herhangi bir şekilde kolları da indirseniz, lifti de indirseniz, lift omatiği de indirseniz e, inmiyor. Yani buradan e, sıkıntı olabiliyor. Bunu eksiye doğru getirmiş oluyorlar. Çok yavaş bir şekilde iniyor. Bundan haberleri olmuyor bazı arkadaşların. Öncelikle bunun e, artı tarafa çevrilmesi gerekiyor. Birinci sorun bundan kaynaklı. Yani sorun dediğim, e, eğer öyle bir sorununuz varsa çözümü bu olabilir. Birinci çözümü. Diğer bir çözümü de şu. Şu hidrolik filtresi. Şanzımanın yağ filtresi yani. Bu tıkanmış olabilir. E, işlevini yerine getirmiyor olabilir. Bunu değiştirebilirsiniz. Bundan kaynaklı olabilir yani. Bu tıkanmış olur. Yağ gitmez. Ondan yavaş indirip yavaş kaldırır. İkinci sebebimiz de bu. Bunu değiştirerek de e, çözüm bulabilirsiniz. İkinci çözümümüz de bu. Üçüncü çözümümüz ise Şanzıman yağının eksik olup olmamasına bakmanız gerekiyor. Şuradan konuluyor mesela şanzıman yağı. Düz bir yere çekerseniz traktörü, şurada çıbığı var zaten. Şu şanzıman yağının çıbığı. Şimdi düz bir yere çektikten sonra bir beş on dakika bekleyin. Ondan sonra buradaki çıbığı çekin, bezle silin, tekrar takın ve tekrar bakın. Ee, eksikse yağını ilave edin. Eksik olursa da ya da fazla olursa da bu hidrolik kolları yavaş inip yavaş kalkacaktır. Üçüncü çözümü de bu ve en etkili olan çözüm de şu. Şimdi bunların hepsini yapmış oluyorsunuz. Ama yine de bu e, kollar çok yavaş bir şekilde inip kalkıyor. Bunun çözümü şu an bizim mesela o üç çözümü de ben denedim. Hiçbirinde herhangi bir sıkıntı yok. Hepsi yerli yerince. Ama hidrolik kollar inmiyor. Adamı traktörden soğutuyor yani. Bunun diğer bir çözümü de şimdi lift, lift otomatiğimiz var bu traktörde. Şöyle göstereyim. Şu lift otomatik bu. Şimdi onun halatı var. Bu halatı gergili bir şekilde takmış oluyorlar. Ya da sallandıkça iki adet somunu var onun. Ayar somunu. Alt kısımda onu da göstereceğim. Şimdi öncelikle anlatayım ben. Şimdi onu, bunun halatı gergili oluyor. Aşağıda iki adet somunu var. Onlar e, titredikçe sıkıyor. Sıktıkça da halat gergiliyor. Halat gergilendiği zaman da bu şekilde yavaş kalkıp iniyor. Şimdi bunun çözümü nasıl? Şimdi şuradan alt kısımdan biraz zor göstereceğim ama olsun. Şöyle traktörün şu alt kısmına geldiniz. Evet. Evet, gördüğünüz gibi şu. Zaten şu hidrolik kolun inip kalkmasını sağlayan kol. Bakın şu. İleri geri olduğu zaman inip kalkmasını sağlıyor. Şu halat zaten ona bağlı. Onu çekip indiriyor, kaldırıyor. Şuradaki somun, bir burada bir somun var. Şu somun. Bir de şurada arada somun var. Şu demir plakanın arkasında zaten şurada görünüyor. Bak bu somun. Ee, bu somun e, açacaksınız. Şu, şu somun açacaksınız. Yani şu, som, şu somun arkaya doğru gidecek. Şu somunu da sıkacaksınız. Bu da arka, arka tarafı gidecek. Bu sıktıkça bunu çekecek. Bu şekilde çektiği zaman da e, halatımız yumuşayacak. Yumuşadığı zaman da e, hidrolik kolları hızlı bir şekilde inip kalkacak.
Yani çözümü bu. Ben bunu dün e, yaptım. Buraya da şey yaptım. Yağ temizleyici sıktım. E, civata rahat bir şekilde açılsın diye. E, bunun ayarını yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunu yapmak e, biraz şey istiyor. iki üç iki tane adam olması lazım. Çünkü birisi üstte olup indirip kaldırması lazım. Ayar vermesi lazım. Burada birisi ayar verecek. Orada da bakacak birisi. Şimdi ben traktörü çalıştırıp sizlerle göstereceğim. Paylaşacağım sizlerle. Ee, dediğim gibi buna ayar vereceksiniz. Ne çok hızlı kaldırıp indirmesi de. Şuradan çıkalım. Bakın traktörün şu arka tekerinin, sağ arka, arka tekerinin hemen yan kısmında. Bunun e, yani kolların çok hızlı bir şekilde inip kalkması da doğru değil. Neden öyle olması doğru değil? Şimdi ekipmanı fazla açarsınız orayı. Ekipmanı burası çok yumuşuyor zaten. Orayı açtığınız zaman burası yumuşuyor. Önce çok sertti burası. Şimdi onu açtığınız zaman, fazla açtığınız zaman e, ekipmanı hızlı bir şekilde yere atar. Olduğu gibi bırakır. O, o şekilde bıraktığı zaman buradaki kollar zarar görür. Kırılabilir. Şu inen kollar, onlar kırılabilir. Ondan sonra ekipman zarar görür. Parçalanır yani, o hızla yere vurduğunuz düşünsenize yedi yüz sekiz yüz bir ton ağırlığındaki bir şey. Ee, o zarar görür. O nedenle ayarını yapacaksınız. Yani fazla bir şey olmayacak. Fazla hızlı açmayın. Fazla açtığınız zaman hızlı indirir. O zararlı. Onu ayarlayacaksınız. Dediğim gibi bir arkadaş orada duracak. Onu anahtarla açacak. Onu on üç tutuyor. on üç anahtarı tutuyor. Biri de buradan traktörün üstünden e, tabi önlemlerinizi alın arkadaşlar. Altına girip de birisi üstte e, boşa almasın veya çalıştırıp da sıkıntılar yaşamasın. Önlemini aldıktan sonra bunu siz yapabilirsiniz. Çünkü biz yaptık. E, bu şekilde ayar verirsiniz. Orada burada arkadaş şey yapar. Bakar, indirir, kaldırır. Diğer arkadaş da aşağıda o somunlara ayar verir. E, bu şekilde. Bunun ayarı bu şekilde. Kollar da ayarlamanız gerekiyor tabi. Orada ayar yaptığınız zaman bakın o kollarda e, lift omatik açıkken, yani aşağıya inikken kollar kaldırıp indiriyor mu ona da dikkat edin. Ona göre bir ayar vermeniz gerekiyor. Şimdi e, bu teli indirmeyen traktör, biz fazla açmadık. Yani e, ekipmanlarımız, traktörümüz zarar görmesin diye biz fazla açmadık. Yeterli seviyede açtık. Şimdi biz traktörümüzü çalıştıralım bakalım. Eski durumunun da videosunu çekmiş olsaydım e, bayağı fark ettiğini görecektiniz. Ama çekmedim videoyu. Ama bu sorunu yaşayanlar biliyordur yani.
Bakın arkadaşlar, şimdi lift otomatiğe basıyoruz. Lift otomatiğe basıyoruz. Şu an kaldırıyorum. İndiriyorum. Bakın bu şekilde. Kaldırdım şu an. İndirdim. Bu bize yeterli olduğu için bu seviyede e, ayar verdik. Bakın traktörümüzü stop edelim. Bu seviyedeki ayar bize yeterli olduğu için bu hız bize yeterli. Bu şekilde yaptık bize. Siz de daha biraz daha hızlı yapsanız iyi olur. Mesela bu da biraz yavaş görünüyor indirmesi açısından. Bunun biraz bir tık iki tık daha hızlısını yaparsanız çok daha iyi olur. Bu şekilde bu sıkıntı bu şekilde gideriliyormuş. Ee, tekrar söylüyorum. Lift otomatiğin halatı gergin olduğu için lift otomatiğin halatı gergin olduğu için e, hidrolik kollarının yavaş bir şekilde inmesini sağlıyormuş. Hızlı inmesine engel oluyormuş. O nedenle oradaki ayar somunlarında yaptığınız zaman o lift otomatiğin halatı gevşiyor. Halatı gevşediği zaman da burası hızlı bir şekilde iniyor. Onun ayarını siz belirleyeceksiniz. Ee, basit bir şey yani ayar. Öyle zor değil. Ben yapamam, ben edemem, servise götüreyim, servis şu kadar para istedi, bu kadar para istedi. İşte sonra bana dedikleri gibi e, traktörü ikiye böleceğiz, üçe böleceğiz, arkasını böleceğiz derler. E, siz yine de bu dediğim üç dört tane çözümün e, denemesini yapın. Eğer olmadığı zaman zaten e, o zaman servise gitmesi gerekiyor. Bir ustaya görünmesi gerekiyor. Bu dediklerimi yaptıktan sonra olmuyorsa. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu şekilde. Sağlıkla ve huzurla kalın. Herkese iyi günler. Umarım e, bilgilendirici bir video olmuştur.